Merhaba sevgili gençler, ben Hüseyin ÖZÇALKAP. Bu videoda nöbet arkadaşım Mahmut'la beraber sizlere klasik bir sağlıkçı sorunsalı olan eşiniz, dostunuz, komşunuz doktora gittiği zaman ona yazılan enjeksiyonları gelip size evladım veya kızım doktor bana bu iğneyi yaptı, bana yapabilir misin gibisinden ricalarla geliyorlar. E siz de tanıdığınız için, sevdiğiniz için hatır gönül işine e, yapıyorsunuz bu uygulamayı. Ama bu uygulamaları Mahmut yapmalı mıyız?
Yapmamalıyız. Kesin.
Neden yapmamalıyız?
Neden yapmamalıyız? Çünkü eee, enjeksiyon insan hayatını etkileyebilecek bir uygulama ve insan hayatını etkileyecek bir uygulamanın eee, ona müdahale edemeyeceğin bir ortamda yapılmama, yapılması kesinlikle ve kesinlikle uygun değil.
Evet. Arkadaşlar mesela eee, ben mesleğe ilk başladığım yıllarda yine aynı bu sorunsalı sizler de yaşıyorsunuzdur belki ya da yaşayacaksınızdır. Komşum bana gelmişti, bir ilacımız var, hastaneye gidemiyoruz, uzak. Eee, bu enjeksiyonu çocuğumuza yapabilir misiniz demişlerdi. Ben de yapıyordum yani mesleğin başlarında. Ama aynı ilaçta e, çocuk acilde çalıştığım dönemde o ilacın uygulandığı çocukta anafilaksi dediğimiz e, alerjinin, yan etkinin ileri boyutlu bir evresi gelişmişti. Yani bu hasta öyle bir aşamaya gelmişti ki artık acilde mesela hastanın tedavisini yapıp gönderebileceğiniz düzeyde değildi. Bu hasta yoğun bakım gerektiren, yoğun bakımda tedavi ve takibi gerektiren bir e, hastalığa, anafilaksi dediğimiz tabloya dönüşmüştü. Ve o hastayı mesela bizden direkt e, tedavi takiplerini yaptıktan hemen kısa süre içerisinde yoğun bakıma götürdük ve orada uzun süreli bir tedavi aldı. E şimdi ben o ilacın o hastada öyle bir etkiye yol açtığını gördükten sonra yani yaptığımın yanlış olduğunu anladım. E şimdi bu ilacı ben çocuğa uyguladığım zaman komşumun çocuğuna öyle bir tablo gelişseydi ben evde ne yapabilirdim? Hiçbir şey. E, onu hastaneye ulaştırılıncaya kadar e, herhangi bir şey olsaydı, bir nörolojik sekel kalsaydı veya arrest olsaydı ömür boyunca ne olacaktı? Ben bunu yaptığım için vicdan azabıyla kavrulacaktım. Çünkü yani bunun yanlış olduğunu bilip bilmemiz ve ona göre uygulamamamız lazım. Siz bunu yaptığınız zaman belki kırılacaklar, belki size tavır ve trip atacaklar ama siz bunu onların iyiliği için yapmıyorsunuz. O yüzden evde intramüsküler enjeksiyon yapmayın.
Basit bir hesap yapalım mı?
Yapalım.
Enjeksiyon yaptık evde.
Evet.
Çocuk veya bir büyüğe enjeksiyon yaptık. Gluteal bölgeden yaptık ama bir sinire denk geldi.
Evet.
Yahut bir alerji gelişti. Bahsettiğimiz anafilaktik bir reaksiyon gelişti. Ee, Ambulansın o eve gelmesi ne kadar sürer?
Yani trafiğin yoğunluğuna bağlı olarak en kısa süreceği süre beş on dakika. O da ambulans yakınsa, yani istasyon merkezi yakınsa evimize.
Gel. Hı hı, geldi.
Evet.
Hastayı ambulansa koyduk ve hastaneye yetiştirmeye çalıştık.
Evet.
Ne kadar süre geçti? Minimum.
Minimum yirmi ile otuz dakika. Yani bu da tüm konumlar size yakınsa hem ambulans hem de hastane.
Evet arkadaşlar, bakın size olası bir kötü bir senaryodan bahsettik. Hastaneye gidiş süremiz otuz dakikayı buldu. Bunun müdahale başlaması, e, vücutta e, kalıcı bir hasar bırakmaması için gereken müdahale süresini biz çoktan geçmiş olduk. Hastanede olsaydık bu müdahale e, süresi ne kadar olacaktı?
Anında.
Anında müdahale. Yani hastanın geri dönüşü yahut e, kalıcı hasarların önüne geçilmesi mümkün olacaktı. Ama biz e, iyilik olsun diye yahut birilerinin hatırını kırmamak için, gönüllerini kırmamak için yaptığımız bir enjeksiyon.
Evet. Onun hayatına mal oluyor.
Evet. Yani ne yapmış olduk?
Ya
İyileşme sürecinin iyileşme sürecinden ziyade onun ön,
hastalarına daha e, olumsuz bir faktör olarak rol oynadık.
ileri gidiyorum, ölmesine sebep oldu.
Yani daha da ileri boyutta ölmesine. Yani arkadaşlar kısaca bu uygulamayı evde yaptığınız zaman hastada gelişebilecek herhangi bir, bakın mesela bir ilacın bir sürü kontraindikasyonu vardır. Bunlardan herhangi bir geliştiğinde sizin ev ortamında yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Ne bir tıbbi ekipman, ekipmanınız var, ne bir ilacınız var. Yani o sevdiğiniz, değer verdiğiniz, hatır gönül işiyle kırmak istemediğiniz kişiye ev, kendi evinizde zarar verebilirsiniz. Ömür boyunca da bunun vicdan azabıyla da yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Bu yüzden kesinlikle evde intramüsküler enjeksiyonları ne yapmıyoruz?
Kesinlikle ve kesinlikle yapmıyoruz.
Aynen. Ama arkadaşlar mesela basit enjeksiyonlar dediğimiz enjeksiyonlar var. Mesela bir diyabet hastasının kendi, e, kendisine evde uyguladığı insülinler var.
Ha, subkutan enjeksiyonlar.
Siz bu konuda deneyim sahibisiniz. Mesela ona bir eğitim verebilirsiniz. Şu bölgelerden yapılır gibisinden deyip kendisine uygulayabilirsiniz. Bunlarda herhangi bir problem olmaz. Bunun dışında kesinlikle evde enjeksiyon yapmıyoruz. Bunlar kendi güvenliği için sevdiklerimiz hastanelere gidip doğru yerlerde enjeksiyonlarını yapsınlar. Bu şekilde kendilerini teşvik edin. Gerekirse kırın. Sonradan üzülen hem siz olmayın hem de onun sağlığına zarar gelmesin.
Yani arkadaşlar, sağlığın toparlanması, ileriye gitmesi için yaptığımız bir uygulamanın hastane ortamında yapınca hiçbir sıkıntı yok. Evde gelişen şeyler hastanede de gelişebilir. Buradaki temel nokta müdahale edebilme süresi. Eğer kısa zamanda müdahale edebiliyorsak önüne geçebiliyoruz. Ama evde hiçbir şekilde onun heyecanı da başka olur.
Yani hastanedeyiz.
Onun gerilimi de başka olur. Onun e, sonraki sonuçları da başka olur. Yani bunun hem yasal boyutu var hem etik, yani insanlık açısından olan boyutu var.
Aynen.
Hani sizin bir mesleğiniz var. Bunu idame ettiriyorsunuz.
Bir katil damgası yedikten sonra yahut bu çocuğu o sakat bıraktı psikolojisinden kurtulmak hiçbir şekilde mümkün değil yani.
Çok ağır.
Ben bunu sakat bıraktım. Yani bunun e, yükümlülüğünü kaldırmak çok kolay bir şey değil. Ve kaldı ki bunu yapacağınız kişi sevdiğiniz bir insan olacak. Yani sonuçta yabancı bir insan tutup size gel bana enjeksiyon yap demez. Anneniz, babanız yahut çevrenizden biriniz bunu sizden isteyecektir. Yani onların hayatlarına müdahale edin ama bunu doğru şartlarda müdahale edin. Yapacağınız müdahaleler kesinlikle onların hayatını olumsuz yönde etkilemesin.
Doğru yerde.
Unutmayın, biz enjek-, enjektörün içerisinde hayat verecek bir damla da taşıyor olabiliriz. Yahut o hastayı öldürecek bir kurşun da taşıyor olabiliriz.
Kesinlikle.
Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle
Enjeksiyonlar
hastanede.
yapılmalıdır. Şimdi Mahmut, videom onlara faydalı olduysa ne yapmaları lazım?
Önce bu videoyu beğenip daha sonra
Kanalıma abone olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.